Dinledim.
Evet.
Yalnız buradan kaptığım bir şeyler var benim bu akşamki sohbetinizden ara ara katılmama rağmen. Hani son dönemde sert çıkışlar oldu, olması gerekenin üstüne çıkıldı falan dediniz.
Ne güzel, çok mutlu oldum. Doğru, doğru.
Biz tabii yeniyiz. Her zaman söylüyorum, ben bebeğim bu sektörde.
Doğru.
Peki bu hani ne zaman olacağı belli olmaz ama %40 gibi bir genel olarak düşüş olabileceğini söylediniz tabii ki ama ne zaman olur bilinmez dediniz.
Tabii. Ya şöyle, ben hani o afaki konuştum. Onu söyleyeyim. Hani düşüş derken hani bir orada bir yanlış anlaşılma da olmasın asla. Şimdi genellikle böyle sert çıkışların arkasından mesela sert düşüşler gelir. Örnek mesela bu 2022'nin Aralık ayına kadar çok ciddi çıkan borsa Aralık'tan 6000 küsürlerdeydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Yanıldıysam düzeltin arkadaşlar. 4700 lira falan çekildi. Tekrardan çok daha ciddi ve ivmeli bir hareket yaptı. Orada aslında bir formasyon vardı. O formasyonu çok güzel çalıştırdı. Ayrı mesele. Ama artık o formasyonun tavanında şu anda bir karar merkezinde. Ben hep derim ya, bir formasyon bitip başka bir formasyon başlarsa bazı hareketlere gebe olabiliriz. Yani bir düzeltme olabilir, tekrardan yön arayışı olabilir vesaire. Şimdi 8200 seviyesini hep o yüzden önemsedim ben. Yani şimdi buradan artık buralardan biraz uzaklaşması lazım endeksin genel anlamda. Ama bu mutlaka yaşanacak bir durum. Yani belki atıyorum yani 15.000'de, belki 14.000'de, belki 10'da, 11.000'de, belki 9.000'de. Mutlaka ve mutlaka çok ciddi bir 2 sene geçirdiğimiz için kar anlamında yıla vuruyorum yani yıl içinde yaşanan hareketlerden bahsetmiyorum. Yoksa yılın ilk 5 ayındaki senaryoyla ondan sonraki 5 ayındaki senaryo çok farklı biliyorsunuz ve görüyorsunuz yani. Ondan sonra yani hani bu senaryoyu gördüğümüz için bu çıkışların illaki bir acısı olacak arkadaşlar. Yani sert çıkış sert düşüş getirir. Hani bu noktada illaki bir mal boşaltımı olacak. İnsanlar psikolojik anlamda ellerindeki malları da çıkartacak. Bir panik havası olacak. Aman borsa kötü, borsa şöyle, borsadan battık söylemleri oluşmaya başlayacak gibi gibi bunları hep duyacağız bir sene sonra, 2 sene sonra.